Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Basacağın zaman beni uyandırırsın. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın? Şimdi sen aklından bir şey tut. Vallahi senin kafa... Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın? Şimdi sen aklından bir şey tut. Ha, tamam tamam tamam. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.